Doğru sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat göreviyle kullanılmıştır diye sormuş. Doğru sözcüğü, yalnız sözcüğü, karşı sözcüğü, başka sözcüğü hem kendi başına anlamı olan sözcüklerdir hem de anlamsız birimler olarak edat olarak kullanılabilir hocam. Cümlede kullanıldığı anlamına bakmamız lazım. Ayrıca doğru sözcüğü e doğru, a doğru şeklinde kendinden önceki sözcüğe birleşerek edat olabilir. İşin doğrusu. Burada anlam var hocam. Bu yaptıkları bence doğru davranışlar değil. Burada anlamı var hocam. Doğru olduğunu iddia ediyor. Burada anlam var hocam. Doğru cevapladın mı? Yanlışın zıttı anlamında anlamı var hocam. Peki şuraya bakalım. Sonuna doğru, a doğru. Ne zaman yorulmuştu? Sonuna doğru yorulmuştu. Dolayısıyla Ceyhan. Karşı sözcüğü hangisinde edat olarak kullanılmıştır diye sormuş. Ne demiştik bir önceki soruda? Karşı sözcüğü, yalnız sözcüğü, başka sözcüğü, doğru sözcüğü. Hocam bunlar hem kendi başına anlamlı sözcüklerdir, isim olabilirler, sıfat olabilirler, hem de edat olabilirler. Yine karşı sözcüğü arkadaşlar a karşı olarak kendinden önceki cümleye bağlanarak edat görevi üstlenebilir. Karşı daire, hangi daire? Karşı daire anlamı var hocam. Karşı takım, hangi takım? Karşı takım. Müdürün nesi? Müdürün karşısı. Yine anlamlı birim hocam. Karşı taraf, hangi taraf? Karşı taraf yine anlamlı bir sözcük olarak kullanılmış. Peki şuraya bakalım. Rüzgara karşı, a karşı, nereye karşı oynanacak maç? Rüzgara karşı oynanacak. Kendinden önceki sözcüğe yönelme hal ekiyle bağlandığı zaman bu sözcükler ne olur? Edat olur. Bir sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde bağlaç olarak kullanılmıştır diye sormuş. Nasıl çözeceğim hocam? Bir sözcüklerinin hepsini yine bulacaksın. Sözcük türü çözermiş gibi çözeceksin. Yani bir sözcüğü burada isim mi, sıfat mı, bağlaç mı, zarf mı diye kontrol edeceksin. Bir kadın dediğine göre, ismin önüne geldiğine göre burada sıfat olmuş. Bir taraf ve bir taraf demiş. Yine tarafın önüne geldiği için her ikisinde de ne olmuş? Sıfat olmuş. Sen tekrarlı bağlaç sanıp işaretle var diye yapmışlar bu şıkkı ama sen ne yapmayacaksın? İşaretlemeyeceksin. Bir kuş sesi yine kuş sesinin önüne, kuşun önüne geldiği için sıfat olmuş. Bir yanımız, hangi yanımız? Yine bir yanımız, yanımızın önüne geldiği için buralarda sıfat olmuş. Bir seni düşündüm, bir de kendimi düşündüm. Burada bir cümleyi bağladığı için Edirne'yi işaretle.
Bu parçada numaralı sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Neredeyse her denemede karşına çıkan soru, artık bunları çözmeyi öğren. Hemen tekin neresine bakacağım? Yanına bakacağım hocam. Bu Türkiye'nin tek çölü. Nasıl çöl? Tek çöl. Dolayısıyla ismin önüne geldiği için sıfat. Bir de şurada buzul çağı var. Bunu da biliyorsan zaten soruyu çözersin. Nasıl çağ demeyeceksin burada. Ne çağı diyeceksin. Ne sorusu sana cevap olarak neyi verecek? İsmi verecek. Belirtisiz isim tamlamasını. Bunu defalarca çözdüm. Artık öğrenmen lazım. Ne olacakmış? Birincisi sıfat, üçüncüsü isim olacakmış. O zaman Ceyhan'ı işaretleyebilirsin. Bak burada çağına dek diyor. Adek edatı var. Dikkat et demiştim sana da önce. Taşınıp zaten bir zarf fiili olduğu için nedir? Zarftır. Sözcük türleriyle ilgili artık son soruları çözüyorum. Yakında yeni konulara geçeceğiz seninle. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi haber yani bildirme kiplerin biriyle çekimlenmiştir diye sormuş. Haber kipi demek hocam zaman ekleri demek. Sözcük türlerini bitirdik. Artık bu sorudan sonra arkadaşlar fiil, fiilimsi ve ek fiille ilgili soruları çözmeye devam edeceğiz. Haberin olsun. Ne istiyor benden? Zaman eki istiyor. Nereye bakacağım? Hemen yükleme gideceğim. Burada ne diyor? Çalışmayın. Burada denir, burada alalım, burada yapsın, burada çekmelisin. Hangisinde zaman ekim var? Şurada R'yi gördün mü hemen? Er, ar, ır, ir, ur, ür. Bunları görürsek bunlar hangi zamandır? Geniş zaman ekidir. Dolayısıyla Bursa'yı işaretleyip geçeceğiz. Diğerlerinin hepsi dilek kipiyle çekimlenmiş. Onu da başka bir soruda detaylı çözelim seninle. Fiilleri çözmeye devam ediyoruz seninle. Hangisinin yüklemi kılış bildirmektedir demiş. Kılış demek iş demek hocam. Yani bana bir iş fiili soruyor. İş fiili, durum fiili, oluş fiili. Konumuz bununla ilgili. İş fiilini ayırt etmek için fiilin başına onu koyuyoruz. Olursa iş fiilidir diyoruz. Onu istedi oluyor hocam. Onu oturdu olmaz. Onu gidiyor olmaz. Onu yatıyor olmaz. Onu yetmişti olmaz. Adana'yı işaretliyorsun. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi çekimli bir fiil değildir diye sormuş. Evet, oldukça basit bir soru ama konuyla ilgili tüm soru tiplerini çözdüğüm için bu basit soruyu da çözeceğiz. Üstelik birçoğunuz denemede çekimli fiil sorulduğu zaman hocam çekimli fiil nedir diye soruyorsunuz. Şu çekimli ifadesi kafanı karıştırmasın. Sözcük fiil mi değil mi ona bakacağız seninle. Nereye bakacağız hocam? Bana yüklemde çekimli fiil var mı diye sorduğu için şu son sözcüklere bir bakacağız. Burada gözlemek fiili var. Burada sorulmak var. Bak burada pişirmek var. Burada cevaplandırmak var. Ama şunun sonu hayvanla bitiyor. E hayvanmak diye bir şey yok hocam. Burası isim diyeceksin, işaretleyip geçeceksin.